Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, Haliç Kongre Merkezi'nde televizyon, gazete ve dijital medya genel yayın yönetmenleriyle bir araya geldi. Murat Kurum mevcut belediye yönetimini eleştirdi, projelerini bir bir anlattı.
İstanbul yönetimi, değerli arkadaşlar, açık söylüyorum, bu 5 yıllık süreçte başarısız olmuştur.
Mevcut belediye yönetimini eleştirdi, İstanbul'u kazanacaklarının mesajını verdi.
Bir bakıyorsunuz Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı oluyor, bir bakıyorsunuz Türkiye'nin diğer illerinde miting yapıyorlar. Yani hep farklı gündemler peşinde koşuyorlar. Şu anda da ne yapacaklarını açıkçası bilmiyorlar. Kardan adamın saltanatı güneş doğuncaya kadarmış. İstanbul'a 31 Mart'ta inşallah güneş doğacak.
AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum sahadaki çalışmalarını sürdürüyor. Kurum vatandaşlarla bir araya gelerek İstanbul için vaatlerini anlatıyor. Bu kez Haliç Kongre Merkezi'nde televizyon, gazete ve dijital medya genel yayın yönetmenleriyle bir araya geldi. tv100 Genel Yayın Yönetmeni Deniz Gürel de programa katılan isimler arasındaydı.
Mazeret belediyeciliği yapmayacağız. İstanbul'un kaynaklarını algı yönetmek için kullanmak yerine gerçek belediyecilik hizmetleri için kullanacağız.
Ulaşımdan kentsel dönüşüme, teknolojiden spora her alanda geliştirdikleri projelerini 10 adımda yeniden tanıttı. Projelerin İstanbul'da heyecan ve umudu arttırdığını söyledi.
Biz bu hedeflerimizi açıkladığımız günden bu yana İstanbul'da heyecanın ve umudun da çok daha arttığını görüyoruz. Emin olun bugün Bingöl'deki vatandaşımızda da, Ağrı'daki vatandaşımızda, Kars'taki vatandaşımıza da Murat Kurum algısı ve sözü vardır. Çünkü Murat Kurum eğer söz verdiyse, ağzından o söz çıktıysa o sözü gerçekleştiren insan olmuştur.
Başak Demirtaş'ın DEM Parti adaylığından geri çekilme kararı sorulması üzerine Kurum muhalefete yüklendi. Şeffaf olun çağrısında bulundu.
Bir ittifak yapıyorsanız gizlemeyin. Veya oradan PKK elebaşı üzerinden bir medet ummayın. Milletimiz bu gelişmeleri görüyor, not ediyor. Asil cevabı elbette ki milletimiz bölücü terör örgütünün işaret ettiği ittifaka da eminiz. Gereken cevabı 28 Mayıs seçimlerinde olduğu gibi 31 Mart seçimlerinde de verecektir.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu da aradığını söyledi. İki rakip olarak karşılıklı iyi temenni dileklerinde bulunduklarını belirtti.
Kendisi beni aradı, görüştük. İyi diye dilek temennilerinde bulunduk.
Murat Kurum daha sonra Çatalca'da Roman vatandaşlarla buluştu.
Buradaki kardeşlerimizin huzurla, güvenle yaşayacağı evlerimiz olacak. Buradaki roman kültürünün devam edeceği anlayışla sosyal donatılarımız olacak.
Çatalca'nın ihtiyaçlarına değinen Kurum, biz başkaları değiliz, boş yere kolları sıvamayız dedi.
Öyle biz boş yere kolları sıvamayız. Biz başkaları gibi değiliz. Biz kolları sıvadık mı? İşte o kollar Çatalca'da 52 bin metrekare meydan olur.
Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan yılın ilk enflasyon raporuyla ilk kez kamuoyunun karşısına çıktı. 2024 enflasyon tahmini %36'da sabit kaldı. Politika faizinin yeterli seviyede olduğunu söyledi Karahan. İndirimi konuşmak içinse erken dedi. Kredi kartı harcamalarına yönelik düzenleme sinyali de verdi.
2024, 2025, 2026 yıl sonu enflasyon tahminleri bir önceki rapordaki haliyle korunmuştur.
Başkan değişti, tahminlerse sabit kaldı. Merkez Bankası 2024 için %36, 2025 için %14 ve orta vadeli program sonu olan 2026 için de %9 olan enflasyon beklentisini korudu. Yılın ilk enflasyon raporunu görevde bir haftasını bile doldurmayan çiçeği burnundaki Başkan Fatih Karahan açıkladı.
Enflasyon hedefimizle uyumlu seviyelere gerileyene kadar gereken parasal sıkılığı korumakta kararlıyız. Orta vadede ekonomimizi kalıcı fiyat istikrarına ulaştıracağız.
Karahan'ın hem basın hem de kamuoyu önüne ilk çıkışıydı. Önce sunum yaptı, ardından soruları yanıtladı. Para Politikası Kurulu'nun bundan sonraki yol haritasına ilişkin ipuçlarını verdi. Üst üste 8 kez imza atılan faiz artışı sürecinin sona erdiğini anlattı.
Politika faizinin mevcut seviyesi gerektiği müddetçe sürdürülecektir. Ek bir faiz artışı gerektiğini şu anda değerlendirmiyoruz. İndirimi konuşmak için fazlasıyla erken.
Karahan Mayıs sonrasında yıllık enflasyonun gerileme sürecine gireceğini vurguladı. Ocak ayı enflasyonunda yükselişin gerekçesi olarak kredi kartı harcamalarını işaret etti, düzenleme sinyali verdi.
Kredi kartlarında bir düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda birkaç fikrimiz var ama çalışmalarımız sürüyor.
Konut ve kira sorunlarındaysa çözüm kapısının aralandığına dikkat çekti.
Büyük kentlerde konut fiyatlarındaki artış hızı belirgin şekilde yavaşlamıştır. Kira kanalıyla 2024 yılında dezenflasyon sürecine katkı sağlayacaktır.